Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle on iki Ağustos iki bin yirmi iki sabah saatlerinde olacak olan Aslan Dolunay'ını, Kova Aslan Dolunay'ını konuşmak için birlikteyiz. Son derece sert etkiler altında olan bir dolunaya giriyoruz ve fakat o kadar da enteresan göz, görünümler var gökyüzünde. Bunlardan bir tanesi İstanbul saatine göre tabii ki değerlendirmek doğru olur. Tam yirmi dokuz derece ile Ascendant Yengeç'te giriyoruz. Bu aslan sembolizmasının ağır basıyor olmasına rağmen, kova ve aslan sembolizmasının ağır basıyor olmasına rağmen aslında alt planda yengeçvari konular, yani aile, ilişkiler, çocuklar, ebeveynlerin konuları gündeme gelecektir. Kova ve aslan enerjisi, özellikle Satürn bu yerleşimde, bu kombinasyonda oldukça etkili bir faktör. Çünkü Ay Kova ile beraber kavuşum enerjisini çalıştırıyor. Yanı sıra Mars e, Boğa ile de bir karesi var. Bu birçok hayat için e, ciddi anlamda radikal bir e, takım dönemeçler, yol ayrımları, belki ciddi bir sıkıntılı durumlara da bahsedecektir. Özellikle ay açısından değerlendirirsek ve ay yedinci eve yerleşmiş olduğu için Placidus sisteme göre bu e, hayat döneminde bazı kadınların veya halkın ciddi seçimler yapmak zorunda olduğu bir arifeye işaret ediyor. Yaptığımız seçimler bir noktada bizi mecbur bırakan, zorlayan, ister istemez e, belki de gönülsüz yapmak zorunda olduğumuz seçimler. Fakat öte taraftan Uranüs-Mars kombinasyonu ve Satürn'ün bunlara yaptığı kare bu hayatta yapılması gereken seçimlerin aslında kadersel gidiş yolunda kaçınılmaz olduğunun altını çiziyor. Bu şu demek arkadaşlar, gökyüzünün bu sert görünümü, İnsanların kaderi özellikle Uranüs pardon Satürn retrosuyla da bağlantılı olarak kendine bağlı değildir. Burada kozmik düzenin her insan üzerinde çizmiş olduğu veya organize etmiş olduğu bir yaşam planından bahsedilir. Bazen biz özellikle ay düğümlerini de kareleyen enerji içerisinde olduğumuz için bu planı anlayamayız. Genel olarak yaşantı içerisinde zaten insanlar böyle devreleri anlayarak yaşayamazlar. Sadece o oluş içerisinde belki buna dayanmaya çalışarak ya da mücadele etmeye çalışarak e, savaşmaya e, odaklanarak olayların üstesinden gelmeye çalışırlar. Fakat böyle bir kombinasyonda bilin ki her ne durumda olursa olsun kazanacak olan e, konu kozmik planın sizin için yazmış olduğu, çizmiş olduğu kader planı veya e, hayatınızın gidiş yoludur. Bu etkilerle savaşmanın hiçbir anlamı yok. Buradaki savaşmayı tam tersi sistemi doğru okumak olarak kullanabilirsiniz. Ve bu sistemi doğru okumak demek zaten işaretlerini gördüğünüz şeyler üzerinde adım atmak demektir. Eğer ciddi anlamda bir ayrılık süresi içerisindeyseniz, bir şeyi elinizde tutmak için uğraştığınız zaman sistemin aleyhine davranıyorsunuz demektir. O zaman e, sistemin sizden istemiş olduğu şekilde adımlar atmanız gerekiyor. Veya bir iş hayatıyla ilgili belki bir oluşumun içerisinde olmaya zorlanıyorsunuz. Bu e, oluşumu içerisine girmek için belki zaten güvenlik alanlarınızdan dışarı çıkmanız gerekiyor. Konfor alanlarından, konfor bölgelerinden Adım atmaya zorlanıyorsunuz. İşte bu nokta bulunduğunuz yerde kalmaya karar verdikçe, kendinizi değiştirmekte inat ettikçe veya mevcut düzeni korumaya odaklandıkça Satürn e, etkisiyle sarsılacaktır. O yüzden kozmik düzeni anlamak demek size gönderilen işaretleri çok güçlü bir şekilde okuyabilmek demektir. Şöyle güzel bir kombinasyon var. Güneş Aslan Burcu'nda kendi yöneticiliğinde ve aynı zamanda on dokuz derecede. Bu tabii ki Güneş Koç burcunda on dokuz derecede yücelir fakat genel olarak on dokuz derecede yerleşmiş olan bir Güneş maksimum kapasiteyle yapabilite gücü demektir. Dolayısıyla siz aslında gökyüzünün sizi zorlamasına gerek kalmadan eğer hayatınızı okuyabilir, kozmik planın sizden istediği kader yoluna bizzat kendi isteğinizle, iradenizle ve hatta gönüllülük prensibiyle adım atarsanız bu gelişler, bu oluşlar sizin için tamamen hayırlı ve destekleyici şekilde olur. Her ne kadar Ascendant yirmi sekiz derece yengeçle yirmi dokuz derece yengeçle giriyorsa da Venüs Aslan Burcu'na yerleşmiş olacak ve birinci evde Güneş'le beraber çalışacak. Bu para konularının da çok önemli olduğunu gösteriyor. Venüs Aslan'da, Güneş Aslan'da aslında istikrarlı bir şekilde sağlıklı yapılanmalar yapabilmenizi işaret edecek, yardım edecek. Ve buradaki yardım aslında kendi varlığınız tek başına bir kazanç garantisi olacaktır. Şimdiye kadar yaptığınız işler sizin kredibiliteniz veya yeteneklerinizle kendinizi getirdiğiniz, diğer insanlara kendinizi kabul ettirdiğiniz konular. Hiçbir şey olmazsa bile aslında o sonsuz, sınırsız aslında yürekten isteme enerjisiyle gerçekten sizin için en doğru olanı, en hayırlı olanı isterseniz burada Venüs Aslan, Güneş Aslan mutlaka bunun size verileceğinin de bir garantisini veriyor. Özellikle Mars da Venüs tarafından yönetiliyor olduğu için ve Venüs-Mars fazı arasından bakıldığında da hilal enerjisi ve hatta büyüyen ay enerjisine ilk dördüne doğru giden bir enerjide olduğu için İlişkilerinizi yapılandırmak da çok kolaylıkla olacaktır. Sağlıklı bir şekilde ilerlemek de söz konusu olacaktır. İlişkileri bir üst evreye taşırken burada ortak paydalardan faydalanmak gereği çalışacaktır. Ebeveynler desteğini almak, her iki tarafın da kaynaklarını ortaya koyabilmesi çok daha faydalı ve çok daha verimli olur. Bu dönemde Merkür Başak Burcu'nda ve e, tam anlamıyla aslında Kuzey Ay düğümü e, tepe noktasındaki Kuzey Ay düğümüne ikinci evden destek veriyor. Ticaret hayatının çok hareketli olacağını bilmelisiniz. Aynı zamanda eğitimle ilgili konular da bu dönemde gündeme gelebilir. Çocuklarınızın eğitimleri veya genel olarak e, serbest dolaşımla alakalı konularda maddi kaygılar gütmenize gerek yok. Hem Plüto'dan destekli olan bir e, Merkür var ikinci evden, hem de Kuzey Ay düğümünü, e, Uranüs'ü, Kuzey Ay düğümünü ve Plüto'yu gören bir Merkür var Başak Burcu'nda. Başak Burcu'ndaki Merkür çok detaylı düşünmek, çok analiz yapmak, belki çok hesap kitap yapmak olabilir. Bu biraz yorucu gelebilir fakat hiç problem değil. Merkür ikinci evde yerleştiği zaman ticaret hayatında ya da genel olarak akıştaki hızlanma zaten size emeklerinizin karşılığını verebilecek, alabilecek noktalara gelmenize sebep olacak.
Bu kombinasyonda Satürn'ün hem yedi hem sekizinci evlerde çalışması asıl sert olan göstergelerden bir tanesi. Çünkü Satürn Güneş karşıtlığı yaşayacağız. Bu Satürn Güneş karşıtlığı ciddi anlamda özellikle hayatımızın içerisindeki eril figürlerle alakalı problemler anlamına gelir. Bunlardan bir tanesi sağlık konuları, ameliyatlar, hatta yaşlı ebeveynlerle alakalı ciddi anlamda sonlanmalar, ömrün vefa etmemesi gibi durumlar söz konusu olacaktır. Burada özellikle doğum haritasında baba enerjisine dikkat etmek gerekir. Her ne kadar bu bir dolunay haritası olsa da Satürn baba göstergesi olarak sekizinci eve yerleşmiş olduğu için baba sağlığı, baba ile ilgili konular, babanın veya patronun aldığı kararlar, onların kararlarının kişiler üzerindeki etkileri son derece gündemde olacak. Ay Kova enerjisi de aynı zamanda yine Satürn tarafından yönetiliyor olduğu için bu noktada e, babaya, patrona, devlete ya da otoriteye bağlı, otorite figürlerine bağlı e, olan diğer insanların da e, konudan endirekt bir şekilde etkileneceklerini bilmelisiniz. Her, her durumda Uranüs'le Mars'ın bir araya gelmesi ciddi çalkalanma demektir. En basit düzeyde yer sarsıntıları, depremler şeklinde kendisini gösterebilir. E, teknik ve elektronik konularda patlamalar şeklinde gösterebilir. Teknolojide e, savaşları anlamına gelebilir veya yine e, bunlar Boğa burcunda gerçekleşiyor olduğu için de maddi anlamda çok e, ciddi inişler ve çıkışlar e, anlamına gelebilir. Bu, bu konularda Kuzey Ay düğümü Boğa enerjisiyle olayları sakin bir şekilde yönetmek, çünkü Venüs de Aslan, kendinize, yaratıcılığınıza güvenmek çok değerli ve çok iyi, iyi olacaktır. on ikinci evde yerleşmiş iki tane transneptünyen var ki bunlar biraz sıkıntılı. Bunlardan bir tanesi Hades ve Kronos. Hades ve Kronos zaman zaman özellikle içsel olarak kendinizi çok engellenmiş hissedeceğinizi, zaman yönetimini yapmakta çok zorlanacağınızı, çok fazla ailevi konular ve iş kariyer konuları arasında sıkışıp kalacağınızı gösteriyor. Yine on ikinci evde yerleşmiş olan bir bu transneptünyenler kişinin kendisini sürekli olarak hayata karşı yetersiz veya güçsüz hissetmesine, özellikle Hades'le beraber sağlık sorunlarına ve yanı sıra Hades kanser hastalığını da işaret eder. Gizli kanser sorunlarına da işaret edebilir. Kronos da yine aile büyüklerini, ebeveynlerini de gösterecektir. dokuzuncu evde yerleşmiş bir retro Neptün var. Tabii ki dokuzuncu ev Neptün için biraz çok sisli bir alan. Burada ilahi yardımları görmekte çok zorlanabilirsiniz veya gelen ilahi yardımlar size ulaşmıyor gibi hissedebilirsiniz. Bir tür yalnızlık enerjisiyle sanki tek başına her şeyi ben üstleniyorum, her şeyi ben yapmasam kimse yapmaz noktasında çalışıyor olabilirsiniz.
Fakat unuttuğumuz şey şu: on dokuz derecede yerleşmiş aslan o kadar çok güçlü, o kadar çok kendini varlık ve kimlik bilinciyle ortaya koyabilen ve istediğini alabilitesi olan bir yerleşimde ki Güneşin yönetici olduğu bir alanda diğer hiçbir gezegenin hükmü yoktur arkadaşlar. Yani kronolojik olarak baktığınızda da Güneş tabii ki Satürn e, hiyerarşide, kalde sıralamasında en üstte gezegen olmasına rağmen Güneş yaşam enerjisini, varlık bilincini, kimlik bilincini ve benliği anlatır. Dolayısıyla bu güneş birçok şeyin altında ezilen, e, belki filmlerde e, benzetme olabilir, çok dayak yiyen ama sonuçta o maçını kazanan ya da o savaşını kazanan kahraman gibidir. Evet, çok dayak yiyebilirsiniz, Satürn dayağı yiyebilirsiniz, Uranüs Mars dayağı yiyebilirsiniz. E, maddi anlamda kendinizi eksik, yetersiz hissedebilirsiniz. Fakat ne olursa olsun bu güneşin kaybetmesi diye bir şey söz konusu olmaz. Hatta tam tersine en büyük görkemiyle, ihtişamıyla, ışıl ışıl bir şekilde kendisini ortaya koyması söz konusu olur. Çünkü birinci ve ikinci ev enerjisinde çalışıyor. Son olarak asteroidlere geçmeden evvel Sabian sembollerine de bir göz atmak istiyorum. on dokuz derece Güneş'in Sabian sembolü Kızılderililerin birleşip gökyüzünün altında ayin yapması. Bu aslında buradaki metafor şudur arkadaşlar. Aslan sembolizması bunu çok iyi gösterir. Aslan burcu yürekten istediği herhangi bir şeye sınırsız sahip olabilme nasibine sahiptir. Yani sınırsız bir nasibi vardır. Burada sistemden destekli olduğunu Aslan burcunun unutmamak lazım. Şimdi gelelim asteroidlere. Bazı majör asteroidler var. Bunlardan bir tanesi Zeus e, enerjisi. Zeus tam kardinal eksende düğümler Uranüs, Mars e, e, ve yeni ay enerjisiyle beraber çalıştığı zaman bu biraz sıcak e, gündem anlamına geliyor. Birçok anlamda sıcak gündem. İnşallah tabii ki e, bütün birçok toplum bundan sert şekilde etkilenecek ama herkes için hayır dilemekle beraber en çok ülkem için hayır diliyorum doğal olarak. Dolayısıyla bu sıcak gündemlerin bizim çevremizde çok yoğun bir şekilde gelişeceğini, doğal olarak bizim de bunlardan etkileneceğimizi unutmayın. Fakat bunların trajik ve travmatik olması değil de daha çok yönetilebilir olması beni ilgilendiriyor. Yönetilebilir olmak demek ne demektir arkadaşlar? Yine o varlık ve birlik bilinciyle, kimlik bilinciyle kişinin doğru kararlar verip evrensel hakikatler noktasında vicdani prensiplerle hareket ettiğinizde, başka insanların ne yaptığıyla ilgilenmeyip sadece kendi merkezinizde verdiğiniz kararlarla hareket ettiğinizde ve asıl kanalınızın da ilahi plan ve vicdan olduğunda asla yanlış karar vermeyeceğinizi bilmelisiniz. Zaten sistemin istediği de bu. Maddi anlamda ticaretin çok aktif olduğu, Dolaşımın çok aktif olduğu, belki turistik planların çok aktif olduğu bir dolunay. Yeni döneme hazırlanmadan önce, yeni eğitim dönemine hazırlanmadan önce Eylül, Ekim ve sonrası aylar ve tutulmalara giden evreye gelmeden önce maddi anlamdaki e, yatırımlarınızın karşılığını alabileceğiniz, tasavvur, tasarruf tedbirlerinizden de olumlu sonuçlar alabileceğiniz bir potansiyel. Seçimler yapacaksınız. Bu seçimler sizin için e, hayatınızın bundan sonraki evresini belli edecek bir seçim, e, bir takım seçimler olabilir. Bu noktada e, her zaman e, dikkat etmeniz gereken iki tane konu var. Bunlardan bir tanesi çok analitik düşünmeniz gerektiği. Bunu hem asteroidler hem de Merkür Başak yüzünden söyleyebilirim. Neptün balıkta retroda olduğu için kendinizi bazen kapana kısılmış, işte öngöremeyen, stresli ve depresif hissedebilirsiniz. Hatta Merkür Başak da bu noktada karşıtlık çalıştırdığı için, doğal karşıtlık çalıştırdığı için kafa karışıklığı şeklinde de gelebilir. Fakat hiçbir şekilde bunlara takılmamanızı rica ediyorum. Çünkü hatta olan asteroidler sizin rasyonel düşünebileceğinizi söylüyor. Bir diğer asteroid daha var ki hafıza tanrıçasıdır bu da. Geçmiş tecrübelerinizin aslında size ışık tuttuğunu, daha önce yaşanmış senaryoların benzer şekilde tekrar edebileceği ve bu noktada da zaten nasıl yapılması gerektiğini içsel bilinçle biliyor olduğunuzun bir göstergesi. Bu evre özellikle kalp sağlığına çok dikkat edilmesi gereken bir evre. Yine hayvanlarla, evcil hayvanlarla ilgili konular gündeme gelebilir. Ee, bu noktada e, evle ev, aile içi konular, aile içi şiddete kadar gidebilecek bazı durumlar, toplumsal olaylar dikkat çekici olabilir bu merkezde. Dolunay bunları çok gündeme getirecek. Eril dişil dengesinde biraz eril ağırlıklı olduğu için daha şiddet potansiyelinin daha artacağından da bahsetmek söz konusu. Fakat bütün bunların ötesinde e, aslında çok yaratıcı ve muazzam niyetlerin, isteklerin, dileklerin kabul olacağı bir dolunay enerjisindeyiz. İnşallah hepinize sağlık, mutluluk ve başarı getirsin. Hoşça kalın.